Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile beraberiz. Bu ilk oyun videom. Oyunum, oyunumuzun ismi Lapse. Ee, bu, o, bu oyunu şimdi oynarken anlatacağım. Oyun bir krallığınız var. Ve e, bu krallık e, kartlarla yapabiliyorsunuz. Yani mesela, mesela yapalım şimdi. Sayın Başkan, uzaylıları incelemek için aradığınız bir fonu kapatmalıyız. Boşa para harcıyoruz. Haklısın dersek paramız artar. Şimdi anlatayım. Böyle böyle yapa yapa yapacağız. İlerleyeceğiz ve altta on beş gün yönetildi. on beş gün, otuz gün, kırk gün, bir yıla, iki yıla da göre çıkabiliyoruz. iki bin seksen e, yılındayız şu an. Vali Armstrong, e, bu adamın ismi. Burada da bir e, resim var. Yani bu adam. Yani bir insan ve e, erkek. Buradaki yazanlara göre ülkemizi yönetmeye çalışıyoruz. Üstte çiçek, yaprak olan e, o bir e, yani e, şimdi bu oyun radyasyon oyunu olduğu için, yani radyasyonu yok etmeye çalışıyoruz ve ülkemizi kurtarmaya çalıştığımız için e, o çiçekler anlamında bitkiler. E, sonra oradaki insan halkımız, yanındaki ordu, yani ordumuz, silah ordumuz, para işareti de zaten para. Hadi başlayalım. Bazen e, totem falan geliyor. Totem denilir, ne denir? Şuradaki e, çizgi, şu benim dediklerimin altındaki çizgide zaten onlar var. Onlar o, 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 o çıkıyor orada. O da işe, şey işe yarıyor. Ee, bizim neyin artıp çıkacağını gösteriyor. Bence çok iyi bir şey. Hemen başlayalım. Bazı işçiler ayaklandı. Gruplar çeşitli şehirlere yağmalanıyor. Polisler baş edemiyor. Ee, buna orduyu yolla mı diyelim? Ada, adamlarımızın arkasında dur mu diyelim? Ordu yollarsak, bakın ordu yollarsak düşer. Ee, adamlarımızın arkasında dur demeyiz. Ee, orduyu gönderelim daha mantıklı. Din don, çay, çay vakti. Ben bir fincan çay içmeye ne dersiniz? Olur diyelim. Şimdi buradan tutam gelecek bize zaten. Bak, bir dost beni görmeye gelmiş. Bize katılsan sorun olur mu? Elbette diyeceğim. Galiba reklam gelebilir oraya çünkü e, atacağım. Kırpacağım. Seni tekrar görmek güzel dost, eski dostum. Çay içerken her zaman gibi reklam izlemeye ne dersin? Karşılığında sana her zaman bir hediye vereceğim. E, galiba totem verecek. Şimdi burayı kesiyorum. Keseceğim çünkü reklam izleyeceksiniz, yani gerek yok.
Evet. Şimdi reklam bitti. Çay zamanı. Çay enfes. Hafif kayısı ve bal aroması var. Geçtik. Muazzam, sana bu torpili veriyorum. Umarım işine yarar. Başka çaylarda görüşmek üzere. Evet, torpilmiş benim de totem. Teşekkürler diyelim. Bu her fırsatta bir etki yaratacaktır. Bu her seçimin sonuçları var. Yani bakacağız. Şehirlerimizden birinde ciddi ve ciddi bir veba ortaya çıktı. Doktorlar bu bulaşıcı, bulaşıcı olabileceğini söylüyor. Şehri karantinaya alın dersek he, e, bitki ve şey düşer halkımız. Şehri tedavi edin dersek para ve insanlık düşer. İnsanlık a, düşeceği için yani bunu yapalım. Şimdi tam ortaya geldi sayılar hepsi. Genetik olarak değiştirilmiş hayvan değiştirilmiş hayvan ticaretinin ülke yasalarına aykırı olmasına rağmen ülkenin güneyinde uygulanmakta olan, olduğunu görünüyor. Ülkenin güneyinde, evet. O zaman müdahale edin dersek hep düşer, şey artar. Düşmemesini istiyorum ben. Boş verin dersek insanlık artar mı? Ha evet, artar. Doğru. Çünkü insanlar yapıyor bunu. Doğu ülkeleriyle sürmekte olan savaş bize bazı mahkumlar getirdi. Bu mahkumları iyi davranmayın. Bize bilgi lazım diyelim. Ya çünkü şu an her şeyi eşi, e, e, eşitlemeye çalışıyoruz, bunu demedim. E, her şey düşerse ölürüz. Yani bizi atarlar ya da işte iflas ederiz. Hepsi artarsa da e, protesto çıkarır. Mesela ordumuz arttı diyelim, darbe yaparlar. Ölebiliriz. İşte yani e, kazanamayabiliriz. Bir grup araştırmacı radyasyondan etkilenen bazı banliyöleri kurtarmak için bir proje üzerinde çalışıyor. Ancak fon eksikliği var. Destekleyeceğiz dersek, e, desteklersek artar. Para biraz düşmesi gerekiyor. Para çok sıkıntı. Nüfusun büyük bir kısmı hala aşırı yoksulluk içinde yaşıyor. Müdahale edersek paramız artar. Artma artmaz. Düşer. Biteriz hemen. Acil bir durum var. Şehir parkında yangın çıktı. Yanıyor. Ateşi küçült dersek düşer ikisi de. Sivillerle yardım edin demek zorundayım. Param, para bit, bitti para. Kaybettik bunu şimdi. Sayın Başkan, ülkemiz fakir ve dış ülkelere borç içindeyiz. Ne dedik? Zaten bitiyor ikisi de ne? Kehlen düşman ülkelere satıldı ve hükümet siyasetçinin elinin önüne düşürdü. Evet. Yıl iki bin seksendeyiz hala. Aslında bunu şimdi iki bin yıl şimdi yıl şimdi iki bin seksendeyiz. E, bir daha oynayalım. Bir dakika, kaç oldu?
Evet şimdi ee, iki seksen, yani iki bin seksendeyiz, yıl iki bin seksendeyiz. İlerleyelim. Daha var çünkü. Oynarız bir yer daha. Bankaları ve finansal kurumları daha çok korku koruyacak bir yasaya ihtiyacımız var. Ee, evet dersek para bayağı düşer, artar gibi geliyor. Hayır dersek de insanlık düşer. İnsanlığın düş. Aa, para düştü. Elimizdeki yiyecek artık eskisi kadar iyi değil. Tedarikçilere daha pahalı olmasını istiyoruz. Hayır. Para çok düşer. Şehirlerden birinde şiddetli bir deprem oldu. Mağdurlara yardım et, ekonomik zarar sınırlandır diyelim. Düşecek. Bir grup araştırmacı radyasyondan etkilenen bazı banliyöleri kurtarmak için bir proje üzerinde çalışıyor. Ancak fon eksikliği var. Destekleyelim ya, insanlık çok arttı. Para çok düştü. Efendim, Güney Milletlerinin başkanı sizinle görüşmek istiyor. Tamam. Getirin getirin. Merhaba e, Nakoto diyor. Merhaba Sayın Başkan, ben Güney, Güney ülkelerinin lideriyim. Şaşırdın mı? Ben rolümü getirmek için getirmek için en uygun kişi olduğumu düşünüyorum. Neyse konuyu kapatalım. Ya hiç böyle çünkü demek istememiştim ama bilmiyorum. Öbür türlü deyince de şey oluyor. Kötü oluyor yani, bazı şeyler çok çıkıyor ortaya. Uluslararasında barış ve karşılıklı yardım anlaş antlaşması anlaşması yapmak için buradayım. İmzalayıcı. Dünya şu an yaşamak için zor bir yer. Eğer yalnız kalırsak yenilgi bizi bekleyecek. Doğru. Sanırım ikimiz de güvenebileceği bir müttefikin olması en iyi olacak. Ama önce birbirimize güvenmeliyiz yani. Yani. Bana ve ortaklarıma bir süre burada kalmalarına izin verin. Gelecekte uluslarımızı tartışma fırsatı bulacağız. Evet. Anlayacağını biliyordum. Uluslarımızın fer- e, refahı anla, an, anlamaş, anlam, anlaşmazlıklarımızdan daha önemli. Yeni kartlar. Güney'in Kraliçesi diye bir yeni kartlar geldi. Seni şimdi işinle baş başa bırakacağım. Seninle ulusun bazı yönlerini tartışmak için sabırsızlanıyorum. Aynı ben de öyle. Karın akşam yemeğinde hayvar ha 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 hayvar ha, havyar istemeyi devam ediyor. Çoktan hayvar ol, olmadığını söyledim. Onunla konuşacağım. Onunla konuşacağım. Gelecek hafta senin doğum günün. Neden bir şölen düzenlemiyoruz? Para bitti. Para az kaldı. Mevcut bir kanun kişilerin mallarını açık izni olmadan yurt dışına satmamıza izin vermiyor. Bunu değiştirirsek ekonomi ekonomi fayda sağlayabiliriz. Kanunu düzenle.
Para bitti. Oyun bitti. Sayın Başkan, ülkemiz fakir ve dış ülkelere borç içindeyiz. Kellen düşman ülkelere satıldı ve düş- hükümet siyasetçiden ellerini düşürdü. Oyun şu anlık bu kadardı. Bundan sonra da yeni video gelebilir. Gelecek de inşallah. Şimdi ee, şimdi iki bin seksen bir yılındayız. Bu video burada bitsin. Şimdi yeni bir video gelecek ama o video için ee, lütfen on abone olmak istiyorum. Bilmiyorum, on abone olamam ama ee, üç like olsun, üç like olursa ve on beş abone, hatta on beş, on altı, yirmi görüntülenme olursa e, oynayacağız. Yani nasıl diyeyim? on beş görüntülenme olursa tamam, on beş, on beş. on beş görüntülenme olursa yeni video çekeceğim. E, görüşmek üzere. Bay bay. Ha, şey demedim. E, bundan sonra Roblox videoları gelebilir. E, yani niye bir Roblox videoları gelebilirsin? Roblox'ta yeni videolar gelecek. E, o yüzden bu videoyu like atın. Bunu dedim, doğru. Bunu dedim. <laughs> E, Lapse'in ikincisi gelmek istiyorsanız yine like atıp abone olup yorumlara yazın. Yani işte çekmenizi istediğim telefon oyunları ya da bilgisi, yani telefon oyunları falan varsa çekeceğim. İnşallah çekeceğim yani. Yani çekmeye çalışacağım. Yani yorumlara yazabilirsiniz istediğiniz böyle bir oyun gibi şeyler varsa. Oynarız. Videosunu da çekerim. Görüşmek üzere. Bay bay.